Bu videoda size sonbahar kadını tonlamasını tanıtıp renk analizine göre kendisine yakışacak Fresh Look renkli kontakt lens kullanıp doğru tonlarda makyaj yapacağız. Modelimizin yüzüne öncelikle soğuk renkleri temsilen pembe rengi tutuyoruz. Arkasından sıcak renkleri temsilen portakal rengi tutuyoruz. Daha sonra iki kartelamız daha var. Bir tanesi soğuk renklerin bulunduğu bir kartela. Evet, ikinci kartelamızda da sıcak renklerimiz var. Evet, görüyoruz ki sıcak renkler modelimizin cildini daha canlandırdı, dişlerinin daha beyaz görünmesini sağladı. Bilek içinden damarlarının mavi değil yeşil olduğunu ve ten rengi ve deri altı tonunun da buğday ve altın bej tonlarında olduğunu gördük. Bu durumda modelimiz sıcak tonlamada sonbahar kadını. Gelin şimdi sonbahar kadınını daha geniş açıyla tarif edelim. Saçlarınız kahve, kestane, kızıl, karamel, bakır renkli ise, gözleriniz yeşil, ela, kahve, bal rengi ise, damar renginiz yeşil, deri altı tonunuz buğday, sarı, altın bej ise siz sıcak tonlamada sonbahar kadınısınız. Sonbahar kadınına makyajda sıcak renkler yakışır. Göz üzerine kahve, bronz, bakır, altın, bej, sütlü kahve, pudra, nefti yeşil tonları kullanılabilir. Allık ve rujda ise ya şeftali allık ve ruj ya da nar çiçeği, kiremit, portakal allık ve ruj kullanılabilir. Göz renginizi değiştirmek için Fresh Look renkli kontakt lenslerinden saf ela, yeşil ya da ela'yı öneriyorum. Biz modelimizde yeşili kullandık.